Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3:57. Bildiğim tüm duaları bir daha yangın olmasın diye okurken beni yine uyku tutmadı. Ama konumuzun bununla alakası yok. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey söyleyeceğim. 2025'te son çıkan yangınlar hakkında Diyanet nasıl bir eylemde bulundu acaba?
Diyanet İşleri Başkanlığı 2025'teki son orman yangınları ile ilgili olarak özellikle dualar ve manevi destek çağrılarıyla öne çıktı. Diyanet ülke genelindeki camilerde yangınların bir an önce sona ermesi için toplu dualar edilmesini teşvik etti.
Peki bir şey soracağım sana. Diyanet bir ay boyunca dua falan etmese, hiç de para almasa o parayla kaç tane yangın söndürme uçağı alırdık? Ve hangisi daha faydalı olurdu? Bunu da açıklar mısın? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Hadi bakalım. Uyumadan önce son bir düşündürücü not bırakayım. Diyanet'in bir aylık bütçesiyle yaklaşık 9-10 yangın söndürme uçağı alınabiliyor. Hangisi daha faydalı olur dersen uçaklar doğrudan yangınla mücadeleye katkı sağlar. Dualar ise manevi bir destek sunar. Ama gerçekçi olmak gerekirse düşünsene, bir aylık bütçeyle alınabilecek uçaklar yerine sadece duayla yetinmek aslında yangınları söndürmek yerine gözlerimizi kapatıp hayal kurmak gibi bir şey. Gerçekler acı olabilir ama göz ardı etmek yerine onlarla yüzleşmek, işte asıl uyanıklık bu.